Merhaba arkadaşlar, AYT matematik konularını soru çözümü yaparak tekrar ediyoruz. İlk konumuz fonksiyonlar. Özellikle fonksiyonların grafikleri üzerinde duracağız. Çünkü en çok çıkan kısmı da fonksiyonların bu. Şimdi bakalım sorularımıza. İlk soruyla başlıyoruz. Bize bir f fonksiyonu vermiş. Tanımlı olduğu aralık neresiymiş? Eksi 5 ile 5 aralığından tüm reel sayılara. Şimdi zaten grafikte anlaşılıyor. Eksi 5 ile 5 aralığını kullanacağız arkadaşlar. Peki buna göre ne demiş? Fx büyük eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan x tam sayıları toplamı kaçtır demiş. Demek ki fonksiyonumuz sıfıra eşit ve daha büyük değerler alacak. Peki bu değerleri biz nereden bakıyoruz arkadaşlar? Y ekseninden. Bak sıfıra eşit olduğu ve daha büyük. Demek ki bu ne demektir? Y'nin pozitif olduğu, yani y ekseninde pozitif olan noktaları alacağız. Yani burada gördüğünüz x ekseninin üzerindeki noktalar bize lazım. Peki bu nerede var grafikte? Grafiğin x ekseninin üzerine çıktığı yerler. Nereler? Şurada görüyorsunuz. Bakın burada üst tarafta. Demek ki bu aralıkta ve eksi 5 ile eksi 3 noktaları da dahil olmak üzere buralarda pozitiftir. Ayrıca nerede var? Bakın burada aşağıya giriyor. Buralarda negatif. Sonra tekrar yukarı çıkmış. Buralarda pozitif olmuş. Demek ki aralıklarımız eksi 5 ile eksi 3. Eğer bize aralık olarak sorsaydı şöyle diyecektik. Eksi 5 ve eksi 3 birleşim neresi? 1 ile 5. Bu noktalarda dahil neden? Küçük büyük eşit dediğinden dolayı bu noktaları da dahil ediyorum. Peki bana neyi sormuş? X tam sayılarını. Bakın x tam sayıları dediği için x ekseninden seçiyorum. Nereler var? Eksi 5 var. Eksi toplamını sormuş tabi. Eksi 4 var. Ondan sonra eksi 3 var. Başka burada bitti tam sayılar. Tam sayı demişti. Bu tarafa geçiyorum. Sonra artı 1, artı 2, artı 3, 4 ve en son 5 var. Bunların toplamı ne eder arkadaşlar? 3, 4, 5. Bunların zaten eksileri de burada var. Geriye 1 artı 2'den cevabımız 3 olacaktır. Evet, sorumuzun cevabı 3. Geçelim diğer sorumuza. Diğer sorumuz öncüllü bir soru. Grafiğe göre bunu yanıtlayacağız. Bize bir fx fonksiyonunun grafiğini vermiş ve aşağıda bakalım hangileri yanlıştır demiş. Bakacağız şimdi. Birinci öncülümüz fx fonksiyonu 3 ile 4 aralığında artandır. Artan ne demek arkadaşlar? Aldığı değerler sağa gittikçe, yani 3'ten 4'e geldikçe artıyor olması lazım. Bakıyorum aralığım 3 ile 4. Tanım kümem 3 ile 4 arasında. Peki bakıyorum 3'teyken 1'miş değeri değil mi? F3 fonksiyonunun değeri 1. F4'e gelinceye kadar ne olmuş? 5 olmuş. Bu aralıkta da gördüğünüz üzere grafiğimiz yukarı doğru gitmiş. Yani y ekseninde artarak devam etmiş. O yüzden bu doğrudur arkadaşlar.
O yüzden bu yanlış olanı arıyoruz. Bu değil. Devam edelim. 3'e 1 noktası demiş. Bakın 3'e 1 noktası nokta olarak vermiş bu sefer. Fx fonksiyonunun minimum noktasıdır. Minimum nokta demek verilen aralıkta fonksiyonun aldığı en düşük değerin olduğu noktadır. Ben bakarsam eğer bakın burada evet bir aşağıya gelmiş tekrar artmış bu noktada. Doğru ama fonksiyonun geneline bakacak olursak buralarda ve şuralarda bakın eksi sonsuzdan geliyor değil mi bu grafik? Aynı şekilde de artı sonsuza doğru gidiyor. Demek ki buralarda y ekseninde bakarsak eksi sonsuz kadar değer alır. Demek ki en düşük değeri bu noktada almamıştır. Daha düşük değerleri almıştır. Hatta diyelim ki f eksi 2 kaçtır? Sıfırdır arkadaşlar. Ama f3 1'dir. Bu noktalar bile veya f6 da sıfırdır. Bu noktalar bile daha küçüktür. Demek ki bu minimum noktası değildir. Ve o yüzden bunu işaretleyebiliriz. Gelelim 3. öncülümüze. 4, 5, 4.5 bakıyoruz. O neresi? Şu nokta arkadaşlar. Bu nokta ne demiş? Fx fonksiyonunun maksimum değeridir demiş. Burada aldığı değer maksimum değerdir. Doğru mu? Zaten bakıyorum. Fonksiyonun bakın buraya kadar geliyor. Şurada mesela en fazla 4 değerini alıyor. Sonra azalıyor. 1'e kadar azalıyor. Y ekseninden bakıyorum tabii ki. Sonra tekrar 5'e kadar artıyor. Ve sonra eksi sonsuza kadar değeri azalıyor. En yüksek değerini 5 noktasında almıştır. Bu doğrudur. Yani yanlış değildir. Gelelim son öncülümüze. Fx fonksiyonu eksi 1 ile 2 aralığında artandır. Şimdi yine bir aralık vermiş bize. Neresi? Eksi 1 ile 2. Eksi 1 şurada bir yer. 2 de burada bir yer. Bu aralıkta aldığı değerlere bakıyorum. Artan mı? Önce şuraya geldim. Şöyle bir değer almış burada, değil mi? Sonra artarak devam etmiş. Sonra azalmaya başlamış. Diğer noktam burası. Bakın burada azalmaya başlamış. Hem artmış hem azalmış. O yüzden artandır diyemeyiz. Azalandır da diyemeyiz. O yüzden 2 ve 4. öncüllerimiz yanlıştır. Güzel bir yorum sorusuydu arkadaşlar. Geçelim diğer soruya. Evet, yeni sorularımıza devam ediyoruz. Bakalım yine bir grafiğimiz var. Fx fonksiyonumuzun grafiği verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. Şimdi A şıkkına bakıyoruz. F eksi 3 f2'den büyüktür demiş. Bakalım f eksi 3 nerede? Eksi 3 burada. F eksi 3 nedir arkadaşlar? Sıfırdır. F eksi 3 sıfırdır. Yazdık 0.
F2'ye bakıyorum. F2 de şurada değerini bilmiyorum fakat yani burada bir değer, negatif bir değer olduğu belli F2. O yüzden bu da negatiftir. Nedir o zaman? Doğrudur. 0 negatif bir sayıdan büyük olacağı için buna doğrudur dedim. A şıkkı doğru. Gelelim B şıkkına. F6 demiş. F6 nerede? Şurada bir yerde pozitif bir sayı olduğu, sonucunun pozitif olduğu belli. Evet, çünkü değeri y ekseninin üstünde. F2'ye bakıyorum. F2 o yine negatif bir sayı. Pozitif sayı negatif sayıdan büyük olacağı için bu da doğrudur dedim. Gelelim C şıkkına. Bu sefer f eksi 1 diyor. Eksi 1 burada. Değeri de pozitif. Çünkü x ekseninin üzerinde burada grafiğimiz. Bu pozitif. Buna pozitif diyelim. F eksi 4'e bakıyorum. Eksi 4 daha bu tarafta. Bu da eksi 4'teyken o zaman grafik aşağıda kaldı. Bunun devam ettiğini düşüneceğiz arkadaşlar. F eksi 4 burada. O zaman sonucu negatif olacaktır. O zaman pozitif negatiften yine büyük. O yüzden bu da doğrudur dedik. Peki gelelim f0 diyor. F0 zaten sıfırdan geçmiş. F0'ın değeri direkt 0 bu fonksiyon için. F1'e bakıyorum. F1 burada. Grafik fonksiyon x ekseninin altında olduğu için bu da negatiftir. O yüzden bu da doğru oldu. Peki E şıkkına geldik. F eksi 2. F eksi 2 zaten 5 değerini almış. Direkt değerini biliyorum. F eksi 2 5. Peki F3 kaç? F3 de şurada bir yerde. Geliyorum. Şurada negatif. Zaten grafik yine x ekseninin altında olduğu için bu negatif. Bu da pozitif. Ama burada ne demiş? Küçüktür demiş. Yanlış. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik 2018 TYT sorusuna. Güzel bir grafik sorusu. Altta da öncüllerimiz var. Burada bize 0 ile 2 aralığında fonksiyonların grafikleri verilmiş. Bir A gerçel sayısı için öncüllerimize bakalım. Önce şuna dikkat edin tabii ki. Bakın şurada fonksiyonlar bu noktada birleşmiş. Hangi noktada olduğunu bize vermemiş soruda. Fakat bu noktada birleşmeleri demek burada değerleri birbirine eşit. Bundan önceki aralıklarda bakın sıralı olarak nasıl bakıyorum ben hangisinin hangi aralıkta büyük olduğuna. Mesela herhangi bir nokta seçiyorum. Böyle yukarı doğru çıkıyorum, tamam mı? Şimdi bak bunu burada kesti, bunu burada kesti, bunu burada kesti. O zaman yukarıda olanın değeri daha fazla. Demek ki mor renkli fx fonksiyonu şu aralıkta daha büyük. Sonra gx, sonra da hx. Ama buraya geldiğim zaman diğer aralıkta bunlar değişiyor, yer değiştiriyor. Görüyor musunuz? Bakın şu fx fonksiyonu geliyor, en altta kalıyor burada. Demek ki diğerlerinden daha küçük oluyor. Yine gx ortada, gx fonksiyonu. Ondan sonra en büyük olan da demek ki hx. Ama o zaman şu aralıklara dikkat edeceğim. Şu aralıkta sıralama farklı. Sıfırdan şu noktaya kadar gelen aralıkta sıralama farklı. Zaten öncüllerde buna bakacağız. Birinci öncülde diyor ki F A G A'dan küçük olduğunda, G fonksiyonu F fonksiyonundan büyük olduğunda. Nerede bu böyle? Şu iki aralıktan birini seçeceğiz. Hangisi? G nerede? G ortada. Nereden büyük olacak? F fonksiyonundan. F'e bakıyorum. Burası. Şimdi ilk aralığa bakarsam burada F daha büyük. O zaman diğerine bakıyorum. Burada G fonksiyonu F fonksiyonundan daha büyük. Görüyorsunuz daha yukarıda. Şu aralıkta o zaman bakacağım. Olduğunda şimdiki duruma bakalım. G fonksiyonu H'tan küçüktür demiş. G nerede bu? H'tan küçüktür. H daha büyüktür demiş. Doğru. Bu aralıkta H en büyüğü çünkü. O yüzden bu doğru bir öncüldür arkadaşlar. Şimdi yine bakıyorum. Şartımıza bakalım. G H'tan küçük olduğunda, H G'den büyük olduğunda bu nerede? H G'den yine şu aralıkta aynısı yine. H G'den burada büyük. Şurada daha küçük. O yüzden yine bu aralığa bakıyorum. Ne demiş? F A'dan büyük olur demiş. H'tan büyük olur. Hayır, H bu aralıkta zaten en büyüktü. Büyük olamaz. Halbuki F zaten en küçüğü şu aralıkta gördüğünüz üzere en küçüğü. O yüzden bu yanlıştır dedik. Peki üçüncü öncüle bakalım. F H'tan büyük olduğunda F H'tan hangi aralıkta büyük? Şu aralıkta. F'nin en büyük olduğu aralık şu aralık. O zaman bu aralıkta neye bakıyorum? G F'den büyüktür demiş. G F'den büyük mü? Hayır, F en büyük burada. Zaten yukarıda bu aralıkta F en büyük. O yüzden bu da yanlıştır dedik. Yalnız bir cevabımız arkadaşlar. Evet, çıkmış bir soruydu. Güzel bir soru. Grafiği eğer iyi yorumlayabiliyorsanız bu soruyu kolaylıkla yapabilirsiniz. Geçelim diğer sorumuza. Yine çıkmış bir soruyla devam ediyoruz. 2019 TYT sorusunu yapalım bakalım. Şimdi bize f ve g fonksiyonunun grafiklerini vermiş. Bir a eleman 0-1 aralığı için demiş, sayısı için pardon. A demek ki 0 ile 1 aralığında bir sayıymış. Bize bileşke fonksiyonlarını vermiş. B buna eşitmiş. C de buna eşitmiş. Sıralamasını soruyor. Şimdi bileşke fonksiyon neydi? Bir hatırlayalım. Ben şunu şöyle yazabilirim değil mi? Bakın şunu f'in içine alıyorum. Yani f bileşke GA diyorum. Evet. Bu demek. O zaman ben başlarken A noktasında G fonksiyonuna bakacağım. Peki A neydi? 0 ile 1 aralığında. G fonksiyonu nerede? Kırmızı olan. 0 ile 1 aralığında G fonksiyonu, bak 0 ile, şurası 0 ile 1 aralığında G fonksiyonu hangi değerleri alıyor? 2 ile 3 aralığında değerler alıyor. Görüyor musunuz burada? 2 ile 3 aralığında değerler alıyor. O zaman şurası 2 ile 3 aralığında değerler. Yani şöyle diyelim, 3 aralığında değerler.
Peki bu f fonksiyonunun içi oldu değil mi şimdi? Yani f 2 ile 3 aralığında olursa 2 ile 3 aralığı burada tanım kümesi. F'e bakıyorum. F nereye alıyor? Bakın şu 2 ile 3 aralığında mavi fonksiyon şurayla. 1 ile 2 aralığında, hatta 2'ye biraz daha yakın. Ne diyebilirim? 1.9 diyebilirim. Evet işte tahmini değeri 1.9. B'yi buldum mu tahminen? Buldum. Şimdi geçelim C'ye. Aynı şeyi bunda da yapıyorum. Bu tam tersi G bileşki F. O yüzden şöyle diyor. F A dedim. Peki şimdi bu sefer F ile başlıyorum. Yine A değerini almış. A 0 ile 1 arasında. Bu sefer F fonksiyonuna bakıyorum. 0 ile 1 arasında F fonksiyonu gördüğünüz üzere nerede gitmiş? Hareket etmiş burada. Yani 1 ile 2 aralığında değer almış. Yani FA 1 ile 2 aralığında değer alıyor. 1 ile 2 aralığında değer almış. Bu sefer G'ye geçiyorum. Yani şurasının içi 1 ile 2 aralığındaysa şuraya geldim. 1 ile 2'ye bakıyorum. G'ye bakıyorum. G kırmızı olan. 1 ile 2 aralığında G kırmızı şurada. Bakın şurası. Bu da nedir? 2'nin biraz üzeri. 2 ile 3 arasında 2'nin biraz üzeri. Hadi buna da 2.2 dedim. A'yı da zaten bana başta 0 ile 1 arasında vermemiş miydi? Şimdi sıralamasını kolaylıkla yapabilirim. Gördüğünüz üzere en büyüğü C, sonra B, sonra da A. Hepsi farklı aralıklardalar arkadaşlar. İşte bu kadar TYT sorusu. Gelelim diğer bir sınav benzeri bir soruya. Şimdi burada yine fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Öncüllerimize bakıyoruz. Demiş ki y eşittir fx fonksiyonu eksi 4'e eksi 3 aralığında artandır. Eksi 4 burada. Eksi 4 ile eksi 3 aralığına bakıyorum. Eksi 4 ile diyelim ki şöyle geldim. Şöyle bir değer aldı değil mi? Sonra hareketine bakıyorum. Yukarı doğru gidiyor. Görüyor musunuz? Yukarı doğru bir hareketi var. Eksi 4'ten böyle yukarıya çıkıyor. Eksi 3'te de şuradaki bir değerini alıyor. Neydi? Buradan buraya geldi değeri. Alttan yukarıya doğru gitti. Demek ki artandır. O yüzden bu doğrudur diyorum. Gelelim ikinci öncüle. Fx eşittir 3 eşitliğini sağlayan 3 tane x eleman reel sayı değeri vardır. Bakın dikkat edelim. Fonksiyonun 3 olduğu 3 tane değer vardır diyor. Şimdi bakıyorum ben fonksiyona. Nerede 3 değerini alıyor? Bir kere şurası 0 noktası. 0 noktasında 3 değerini alıyor. 3'ü kesmiş burada. Tamam, bir tanesi bu. Başka tam yerini bulamasam da bakın 3'ün hizasında, bunu da başka bir renkle göstereyim. Aslında bu soruyu şöyle yapacaksınız arkadaşlar.
3'e paralel y eşittir 3 doğrusunu çizerseniz siz, şöyle biraz yamuk oldu ama y eşittir 3 doğrusu bu. İşte bunu çizerseniz 3 olduğu yerler fonksiyonla bu doğrunun kesiştiği yerlerdir. Bakın burada kesti. Şurada da kesiyor. Burada da kesiyor. Demek ki 3 ayrı yerde kesmiş. Demek ki 3 olan 3 tane değer varmış arkadaşlar. 3 tane x sayısı varmış. O yüzden bu da doğrudur. Evet. Üçüncü öncüle bakalım. Fx fonksiyonunun eksi 5 ile 1 aralığında ortalama değişim hızı 2'dir diyor. Ortalama değişim hızı neydi? Bir hatırlayalım. Şimdi şuraya yazıyoruz. Ortalama değişim hızı fonksiyonun bu iki sınırı kullanıyorum. Bakın şu ikinci sınır eksi 5 ile 1 arasında ya. F1 eksi F5 diyorum. Bölü 1 eksi eksi 5. Hatırladık değil mi? Formül buydu. F1 kaç? F1'im 2. F1 noktasındaki değerim 2. Eksi F5 kaç? F5 noktasında fonksiyonumun değeri 0. Bölü 1 eksi eksi 5 ne oldu? 1 artı 5 oldu. Yani 2 bölü 6, o da eşittir 1 bölü 3 oldu. Doğru mu? Hayır. Değişim hızı 2 demiş. O yüzden bu da yanlıştır dedik arkadaşlar. Bu soru da böyleydi. Evet, 2018 AYT sorusuyla devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere farklı renklerde gösterilmiş 3 tane fonksiyon grafiği var. Fx, hx ve gx. Bize yanda x eleman diyor. Eksi 2 ile 2 aralığında olmak üzere fx ve gx'in diyor çarpımları sıfırdan büyük olacak. Gx ile hx de ne olacak? Küçük sıfır olacak. Bu eşitsizlik sisteminin çözümünü sormuş bize. Şimdi arkadaşlar burada bu hem fonksiyonlara giriyor, aynı zamanda eşitsizlik konusuyla da biraz bağlantılı. Bu şekilde bu soruyu çözelim. Şimdi normalde sistemlerde nasıl çözülür? Köklere ihtiyacımız var değil mi? Bize fonksiyonların denklemleri verilmemiş. Fakat ben fonksiyonun denklemi verilmese de grafiğinden köklerini bulabiliyorum. Fonksiyonun kökleri neydi arkadaşlar? X eksenini kestiği noktalar bir fonksiyonun köküdür. Yani fx fonksiyonuna bakıyorum. Eksi 2'de ve artı 2'de kesmiş. Demek ki fx fonksiyonu kökü eksi 2 artı 2. Hx'e bakıyorum, sadece 0'da kesmiş. O zaman onun kökü de 0'dır. Gx'e bakıyorum, o da eksi 1 ve artı 1'de kesmiş. Onun da kökleri bunlardır. Peki burada ikisini beraber kullanmış. Çarpma olmuş. Bir şey fark etmez. İkisinin de köklerini beraber alacağım. Yani fx'in kökleri neydi? Bakıyorum eksi 2 ile artı 2. Yazıyorum şuraya. Artı 2. Gx'inkine bakıyorum. O da eksi 1'e artı 1.
Evet, diğer fonksiyonun da yazalım köklerini. Gx'in yine neydi? Bakıyorum nereden kesmiş? Eksi 1'e 1. Bir de hx'inki hangisi? O sıfırdan kesmiş. 3 tane kök var arkadaşlar. Şimdi bunu tablo yaparak bu soruyu çözüyoruz. Şöyle. Öncelikle çizelim böyle. Köklerimizi yazalım. En soldan başlıyorum. Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. Köklerimizi yazdık. Şöyle iki satır da yapalım. İki denklem için. Bu birinci denklem olsun üstteki. Bu da ikinci denklemimiz olsun. Şimdi kökleri olanları işaretliyorum. Birinci denklemde 0 hariç hepsi var. Bunlar, bu var, bu var ve bu var. İkinci denklemde eksi 1, 0 ve 1 var. Yani şunlar var. 0 ve bu var. Hiçbirinin içi dolu değil. Buna dikkat ediyoruz. Zaten şıklarda hepsi açık aralıklar. Peki işaretine bakacak olursak nasıl yapıyorduk? Şimdi 2'nin sağında ya, sağdan başlayacağımız yer. 2'nin sağında fx fonksiyonu pozitif değerler almış. Gx fonksiyonu da alt tarafta olduğu için negatif. Artı çarpı eksiden eksi olacaktır. Eksiyle başlıyoruz. Zıt işaretliler. Sonra değiştirdim artı, bir daha değiştirdim. Buralarda değiştirmiyorum. Artı, bir daha eksi yaptım. Peki nereleri işaretleyeceğim? Fonksiyon da bana büyük sıfır dediği için pozitif olanları işaretliyorum. Bunları işaretledim. Tamam. Aynısını alttakini de yapalım. Burada da yine en sağa bakıyorum. 1'in sağına bakıyorum. 1'in sağında gx aşağıda, hx yukarıda. Yani zıt işaretliler. O yüzden negatifle başlıyorum. Sonra bakın şurası zaten aynı değişim olmayacak. Eksi değiştirdim. Eksi oldu, artı oldu, artıyla devam etti. Nereleri işaretliyorum? Küçük sıfır dediği için negatif olanları işaretledim. Bu şekilde. Şimdi ortak çözüm kümesi, eşitsizliğimizin çözüm kümesi nedir? Her ikisinde de taralı olan. Buna bakıyorum, altındaki taralı değil. Bunun üstündeki değil, buralar değil. Burada neresi var? Bakın 1 ile 2 arasında ikisinde ortak. O yüzden cevabımız 1'e 2 aralığı olacaktır. C şıkkı olarak cevabımızı bulduk. Evet, tabloyu yapınca kolay. İsterseniz eğer fonksiyon üzerinden kendiniz de yorum yapabilirsiniz aralıklara. Yani mesela 2'nin sağında biz az önce ne yaptık? Bir yorum yaptık değil mi? Artı mıdır, eksi midir gibi. İşte bu şekilde ikili ikili bakarak şu ikisine ve ikisine de doğru çözümü vereni bularak da yapabilirsiniz. Ama birazcık uzun ve hata yapma ihtimaliniz yüksek olur. Bu şekilde yaparsanız kesin sonucu bulursunuz arkadaşlar. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Yine soru çözümüne devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar.